Bir ev miras kaldı diye hemen satabileceğini düşünüyorsan dur. Tapuda miras intikali yapmadan o mülk aslında hala vefat eden kişinin üzerinde sayılır. Peki ne yapman gerekiyor? Adım adım birlikte gidelim. Öncelikle intikal işlemi yapacak kişinin kimlik belgesi hazır olmalı, çipini kontrol etmeli. Eğer temsil durumu varsa, yani vekalet ya da vasi kararı, o belgeler de gerekiyor. Sonra veraset belgesi, yani mirasçılık belgesi. Bunu noter ya da sulh hukuk mahkemesinden kolayca alabiliyorsunuz. Bina vasfında bir taşınmazsa DASK poliçesi şart ve çok önemli bir belge daha. Vergi dairesinden alınan borcu yoktur yazısı. Çünkü tapu devrinden önce vergi borcu kontrol ediliyor. Tüm bunları tamamladıktan sonra web tapu üzerinden varislerden biri başvuru yapabilir artık. Tapu Müdürlüğü döner sermaye ücretini S M S ile bildiriyor, ücret yatırılıyor, randevu saatinde tapuya gidip imza atabiliyorsunuz. Ve işlem tamam. Özetle belgeleri hazırla, borcu yoktur yazısını al, web tapudan başvur. Miras intikali tamamlanmadan satış ya da devir yapılamaz. Bu küçük detay sonradan karışılabilecek çok büyük sorunların önüne geçiyor. O kadar çok tapu gördüm ki yirmi sene sonra, otuz sene sonra intikal yapılmış. Bu küçük detayı kaçırma. Detaylı bilgi için beni takip etmeyi de unutma.